Canlarım, herkese merhaba. Evet, şimdi bugün ise aklımdaki kişi benden ne istiyor, beni takip ediyor mu yorumu yapıyor olacağız. Hadi bakalım, iki deste şeklinde olacağız. Lakin bunları da böyle karıştırıp yorumlayacağım. Desteleri size göstereceğim nasıl ayarladığımızı bugün. Bir bakalım istiyorum. Benden ne istiyor, beni takip ediyor mu yorumunu böyle bir ayrıntılı bakacağız ve karı koca şeklinde kalpleri ayırdım. Şimdi bir numaraya hemen yoruma geçeceğim. Bir tanesi de para kraliçesi ve para, şöyle eş karı koca kartları, kral ve kraliçeyi koydu. Para kraliçesi ve para kralı belirttiğimiz üzere. İkinci desteğe de hava elementi eşleri, karı kocası. Şöyle hava ve toprak elementlerini koydum. Bunda da hava elementi. Hadi bakalım. Yani bu kodlamayı nasıl yapabilirsiniz? İster burcunuza göre yapabilirsiniz veya şöyle aktarabilirim. Hava elementi biraz daha serttir. Sert girişir, sert konuşma yapar vesaire. Yani mizaca göre de tabii bunları kendinize kodlayabilirsiniz. Toprak biraz daha böyle sakindir. İçine çeker, yutar ve net olarak bolluk bereketi de sembolize ettiği için bu şekilde de kendinize odaklayabilirsiniz veya tekrar belirtiyorum, burcunuza göre de kodlayabilirsiniz. Benim güneşim, ayım, yükselenim veya onun güneşi, ayı böyle şöyle gibi. Ama tekrar belirtiyorum. Bir numara, iki numara şeklinde. Tamam mı? Veya sadece görsellere bakarak da odaklanabilirsiniz. Hangisi sizi daha çok kendine çekiyor? Ve bu bir numara, tamam mı? Bu da iki numara. Dondurup siz izleyin. Kartı bütün sembollerini izleyin. Tamam mı? Bütün her şeyi inceleyin. Bakalım sizi ne çekiyor? Hangi deste çekiyor? Bu da iki numara karı koca kartları. Hava elementi, kılıç kraliçesi ve kralı. Şimdi öncelikle ben bir numaradan başlayacağım. Şu iki numaramızı şöyle alalım. Öncelikle buradan beni takip ediyor mu yorumu alacağız. Para elementi, toprak elementi, para kraliçesi ve kralı için yorumu alıyor oluyoruz şu an.
Para ikilisi, adalet kartı, kılıç şövalyesi ve değnek onlusu. Şimdi evet, bu kişi size çok fazla haksızlık yapmış ve iki kişi iki durum gündemi var sanki burada veya şunu görüyorum, bu kişi çok fazla kariyerine, işine gücüne çok fazla odaklı kaldığı için çok fazla size zaman ayıran veya çok fazla sizinle ilgilenen bir kişi değilmiş diyor kartınız. Ve bundan kaynaklı size karşı haksızlık yaptığı konular, hakkınızı vermediği durumlar, sevgi, aşk olarak bahsetmek istiyorum. <clears throat> Bunlardan dolayı sizi incittiği durumlar çok fazla olmuş diyor ve sizi diken gibi adeta laflarıyla incitmiş diyor. Ve bunun bilincinde olduğu için, ne yaptım ne ettim idrakine vardığı için sizi takip ettiğini ve sizi merak ettiğini gösteriyor. Ama hala da hırçın olduğu konular olduğunu bahsedeceğim. Ermiş kartı. Bak şövalye ve kılıç kraliçesi. Evet, tekrar belirtiyorum. Kılıç ası. Şimdi burada ne var biliyor musun? Bu insan net olarak kendini sorguluyor. Size karşı ne kadar sevgisiz, ne kadar ilgisiz davrandığını, en önemlisi zaman ayırmadığı konuları olduğunu farkında olduğunu görüyorum. Bazılarınız bu kişiyle tekrar belirteceğim. Hatta şu var. Aynı iş yerinde veya aynı ortamda olabilirsiniz ve bundan kaynaklı dikkat çekmemek uğruna sizinle çok fazla ilgilenmemiş birisi olduğunu da görüyorum. Ama bak burayı iyi dinle. Evet, sana karşı burada haksızlık yaptığı konular var dedik ve farkında dedik. Ama kalkıp da ben bunu bunları yaptım farkındayım sana demez. Aksine ben sana bunun için şunu yapmıştım. Şu konu oldu ben sana böyle yapmıştım. Yani yine böyle sevdilik yapar diyor bana buradan kartım. Sana bunu dipnot ayrı şekilde bahsetmek isterim. Ama sorumuzun cevabı evet, takip ettiğini görüyorum. Özelleşiyorum var. Ondan sonra sen hayatına nasıl devam ediyorsun, neler yapıyorsun, nasılsın, ne haldesin bu yönde merak ettiğini ve kendisine karşı acaba hala bir şey var mı yok mu anlamaya çalıştığını, anlamaya meyilli olduğunda kartın bahsediyor bir numara. Peki gel bakalım senden ne istiyor? Ha, attı. Ölüm kartı. Burada biten bir ilişki var, sonlanan bir ilişki var. Hele ki nankörlükler gereği bir ilişki var. Lakin kart diyor ki bu insan sizinle tekrar barışmak istiyor. Gel bakayım, biraz daha bakacağım.
Bu kişi sizden ne istiyor? Bak, kılıç şövalyesi. Bak bir tane daha karı koca geldi tabiri caizse. Kral ve kraliçe kartları. Barışmak istiyor bu sizinle. Net. Yani tekrar sizden bir şans istiyor. Lakin o şansı sen ona kendiliğinden ver istiyor. Yani kalkıp da senden onu hani böyle nasıl diyeyim sana, işte gel beni affet, işte özür dilerim tarzı değil. Tamamen kendiliğinden gelişsin olaylar ve yine bir şekilde sen ona şans ver ve barışmak istiyor canlarım bak. Hatta ciddiyete giden bir ilişki ama tekrar belirtiyorum. Hani kalkıp da ben çabalayayım edeyim değil. Çünkü çok gururlu ve çok kendinden emin bir kişilik. Bundan akıl almayan bir kişilik olduğunu görüyorum. Hani böyle bir şekilde anladın mı? Bak bir şekilde bir şeyler olsun gelişsin ve siz tekrar birlikte olun istiyor. Anlatabiliyor muyum? Biraz daha bakalım. Senden ne istiyor? İmparator kartı. İnanılmaz inatçı bir insan. Ay kartı. Asılan adam. Ve para onlusu. Bak burada ne geldi? Şimdi kupa onlusuymuş pardon bu. Bu da para onlusu. Canlarım bu sizinle net olarak uzun bir ciddi bir ilişki istiyor. Tekrar belirtiyorum. Ama kendim ortaya atılıp da bir şey yapayım değil. Bir şekilde bir şeyler olsun gerisinde biz barışalım isteğinde. Bu isminin, bak bu kişinin veya senin isminde T, I, I, L, B, K harfleri olabilir. Hatta C harfi de olabilir. Bunu bilgisini vereyim. Akrep, kova, yengeç, koç, balık ve de boğa ve oğlak burçları var. Senin ya da partnerin doğum haritasında olabilir. Bahsetmek istiyorum. Bu kişi kimse burnundan kıl aldırmıyor. Geleyim, hatamı telafi edeyim, barışalım yok. Bir şekilde bir şey gelişsin ve biz tekrar bir araya gelelim derdinde ve seni 7/24 takip ettiğini söyleyebilir ama bunu çok profesyonelce yapıyor. Hatta şunu sana söyleyeceğim, çevresindeki insanlar geriye seni takip ediyor. Yani bir şekilde senden haber aldığını söyleyebilirim. Belki çevreniz ortak veya tanımıyorsan bile onların bir şekilde şimdi sosyal medya olur bir şekilde bir şeylerin seni takip ettiğini de kartım bana buradan açıyor. Bahsetmek istiyorum bir numara içinde. Evet sevgili bir numara içinde yorum bu şekilde gelmekte. Şimdi şunu şöyle alayım da karışmasın.
Evet. Şimdi gelelim hava elementlerine. Şimdi bakalım. Burada bakalım bize bu kartlar neler söyleyecek bu destenin sahipleri için. Şimdi önce bir soralım. Bu insan sizi takip ediyor mu? Sevgili Kılıç Kraliçesi ve şimdi Kralı için soralım. Bu ne? Telefonda uçak modunu aldım halbuki. Neyse. Bildirim nasıl geliyor? Neyse. Evet. Sevgili hava elementi için bakalım aklınızdaki kişi sizi takip ediyor mu? Gel bakalım. Değnek kralı. Kupa dokuzlusu. Hem de nasıl takip ediyor biliyor musun? Özlemle. Gel bakayım. Of. Para beşlisi ve kupa prensi. Canım %100 evet. %100 bingo. Seni çok özlemiş. Adeta burnunda, yani hafızasında tütüyorsun buram buram. Anlatabiliyor muyum? Ve her şeyin bittiğini sanıyor. Bir daha geri dönüş olmadığını sanıyor. Ama seni cidden çok merak ettiğini, çok özlediğini ve burnunu tüttüğünü görüyorum. Bak net içerlediğini görüyorum. Bu işin bittiğini, bu işin olmayacağını ve ciddi anlamda kavuşamayacağınızı düşünüyor. Sana bahsetmek istiyorum bu yorumla alakalı. Bir tane daha çekeceğim. Ve bak kupa beşlisi. Bak para beşlisi, kupa beşlisi. 5 5 5. Yani şu demek, bu şu an dengesiz, güçlü durmaya çalışıyor, denge sorunları yaşıyor. Ama içinde, kendi içinde bir daha dönüş olmadığını, bir daha hani barışamayacağınızı, bir daha birlikte olamayacağınızı, en önemlisi senin onu affedemeyeceğini düşündüğü için kendi içinde hani ne yapabilirim, bu kısır döngü ne yapabilirim dediğini, ama halbuki bir hani barışma ihtimalinizin kendi içinde olduğunu görse, anlasa tekrar sana gelecek. Ama gelemediğini görüyorum. Ve bir şekilde aranızda çok güçlü bir telepati bağı olduğunda kartın bahsediyor. Yani aklındasın, merak ediyor seni. Özellikle hani yaptıklarından dolayı nasılsın, mahcubiyet görüyorum, üzüntü görüyorum ve ben ne yaptım aksanı çok bariz geliyor. Kişiyle alakalı bahsedeceğim. Devam edeceğim. Biraz daha bakalım.
Kupa onlusu, yıkılan kule. Doğru doğru giden bir ilişkiyi mahvetmek enerjisi. Hatta burada uzun ciddi ilişki veya öyle bir ilişki vardı ki hani sanki ciddi gibi veya çok ciddi bir gönül bağı, hani böyle uzun yıllardan beri berabermişiz sanki deriz ya. Ha öyle bir birliktelik varmış ama mahvetmiş olduğunu görüyorum. Şu anda geri döndürmek için elinden geleni yapıyor ama yetmediğini, yetemediğini düşünüyor. Değnek şövalyesi. Ne aşıklar, bu size gelir, ben size söyleyeyim. Bir dahaki. Çünkü şöyle, bu duramaz sizsiz, bu yapamaz. Çünkü ciddi anlamda sana gelmenin, sana kavuşmanın hayalini yaşıyor ve doğru zamanı bekliyor diyebilirim ben bu desteği için. Yaptığının farkında, lakin senin tepkinden korkuyor. Evet, çekiniyor ama yapacak bir şey yok. Yani ben böyle duramam, ben onsuz duramam. Onu kaybedemem. Onsuz kalmayı göze alamam yorumu var. Anlatabiliyor muyum ben bu desteği için? Vallahi bu çok güzel. Bu resti çekiyor. İkizler, ondan sonra Koç, Aslan ya hepsi var. Bir de Boğa burcunun kartlarını görüyorum. Gel bakalım. Peki bu sizden ne istiyor? Bunu da bir soralım. Aklınızdaki kişi sizden ne istiyor? Ha, kupa kraliçesi. Ya bu barışmak istiyor. Bak net bu kavuşmak, çünkü çok özledim. Çok özledim diyor bu. Gel bakayım. Bak burada da para <laughs> peşlisi. Ya bu, yemin ederim bir şey diyeceğim. Sizden bir parça sevgi görmek çok istiyor. Bir parça sevgi kırıntısı görmeye muhtaç diyebilirim. Hani böyle bir insan ekmeğe suya nasıl muhtaçtır hayatta kalmak için. Bu da şu an psikolojik olarak hayatta kalmak için diyor. Kendimi iyi görmek için, iyi olmak için senden bir parça bile olsa sevgi görmeye ihtiyacım var. Bunu çok istiyorum ve senden sevgi görmeye çok fazla ihtiyacım var diyor. Devam edeceğim. Büyücü kartı, aklımdan çıkartamıyorum diyor. Ve bir şey değil mi? Bununla sizin ciddi anlamda kadersel bir bağlantınız var. Ve bununla evlilik kapınız çok ciddi anlamda açık. Ve bir şey değil mi? Bu insan böyle spiritüel işler yapıyor olabilir veya ailesi yapıyor olabilir. Ve hatta bundan kaynaklı bir kopuş olmuş da olabilir. Bahsedeceğim bazılarınızla da. Devam edeceğim. Kupa dokuzlusu.
Ve para dörtlüsü. Burada evet bir engel var. Hatta bir net olarak bir aile engeli, hatta bazılarınızı bir yanlış kendini ifade etmek durumu da söz konusu. Ama bana buradan kart diyor ki bu insan siz yapamayacağını ve sizi ilk gördüğü andan beri çok fazla etkilendiğini ve sensiz yapamam kelimesini görüyorum. Ben bu destede net bana bunu gösteriyor net olarak. Ve bundan kaynaklı kaybetmeyi göze alamam dediğini, ne olursa olsun her şey geride kalacak ve ben doğru zaman geldiğini hissettiğimde, anladığımda bir şekilde sana geleceğim ve çabalayacağım diyor. Peki biraz daha bakacağım. Değnek altılısı, kılıç beşlisi, kılıç yedilisi, kılıç şövalyesi. Bak yaptıklarını bu kabul ediyor ve bak. Ve şimdi kılıç prensi bu yaptıklarını kabul ediyor ve yaptıklarıyla yüzleştiğini ve neyin ne olduğunu anladığını ve utandığını, mahcubiyet içerisinde olduğunu ve ben ne yaptım? Hatta bak ben şunu görüyorum. Bazı insanların lafına bakarak sana karşı haksızlık yapmak, hatta bu bazı insanlar bunun ailesindeki insanlar olabilir veya en yakınları, hani bunların ağzına bakarak da sana böyle kırıcı davranmak, ilişki bitişiyle ilgili durumlar yapmış olabilir. Ama bu insan net senin sevgine ihtiyacı olduğunu, sana ihtiyacı olduğunu ve seni geri istediğini görüyorum. Seni istiyor. Senin sevgini, senin varlığını, seni olduğu gibi istiyor canım benim bu. Yani başka bir şey yok bu destede. Evet, 2 numara için de bu şekilde gelmekteydi. Canlarım benim, umarım memnun kalmışsınızdır. Umarım her şey gönlünüzce olur. Benden bireysel randevular almak istiyorsanız tekrar belirtirim. Astroloji danışmanlığı, doğum haritası danışmanlığı yani tarot danışmanlıkları, çakra analisti almak istiyorsanız WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da Instagram'dan bana randevu taleplerinizi oluşturabilirsiniz ve sizlere aynı günde de randevularınızı da oluşturabiliyoruz. Evet canlarım benim, çok sağlıcakla kalın, hoşça kalın, görüşmek üzere.